Gitti, gitti, tam sevmişken gitti. Mektubum elimde, aşk dolu sözlerim dilimde kaldı. Gitti, gitti, ah gitti. İçimde bir acı, darlık, gökyüzünde karanlık kaldı. Gitti ya gitti, yemiyorum, içmiyorum, uyumuyorum. Bana yapma öleceksin diyorlar. Anlatamıyorum insanlara. Ben zaten yaşamıyorum. Gitti ah gitti. Beni kendinden, beni benden edip de, yaşarken öldürüp de gitti. Gitti, gitti. Tam sevmişken, boş dünyama Allah gönderdi demişken gitti. Ne güzel bir düştü, aniden bitti. Gitti Allah'ım, gitti. Hayali var yaşlı gözlerimde şimdi. Geceler bitmiyor, sabah olmuyor şimdi. Gitti umutlarımın baharı, aldı götürdü yaşanacak yılları. O kara gözlerine doyamadan, sevdim diyemeden gitti. Aşkımı bilemeden gitti. Gitti Allah'ım, gitti.